Merhaba, ben Filiz. Ben Avusturya'dan geliyorum, Linz'ten. Uzun zamandır benim diş problemlerim vardı. Daha önce bir başka bir klinikte implant yaptırmıştım. Fakat hiç memnun kalmadım yapıldığım günden beri. Bir sol tarafımı hiç, yani sol tarafımda hiç yemek yiyemiyordum. Sağ tarafımda hep idare etmeye çalıştım on senedir. Sonra da e, nerede yaptırsam diye bayağı bir düşündüm. Sonra bir ara interneti araştırdım, işte araştır, interneti araştırdım. Sonra bu Alman diş polikliniğini rast geldim tesadüf ve buraya karar verdim ve hemen aradım. Ee, sonra sağ olsun hemen e, Özkan Bey iletişime giriştik Özkan Bey'le birlikte. Ondan sonra e, ben benden e, film istediler. Diş e, filmlerimi. Hemen bunları çekip gönderdim. Ondan sonra tekrar yine iletişime girdik ve buraya geldim. Havaalanından beni karşıladılar. Transferleri var kendilerinin, otelleri var hastanenin yanında hemen. Hani kalabiliyorsunuz hemen yakın. Çok pratik. Ondan sonra benim dişlerime başladılar. Sağ olsun Onur Bey'le hemen dişlerime bak o, geldim ilk görüşmekte, görüşmede. Ee, kendi dişlerim de vardı önceden kalma beş tane mi ne. Onlara dedi kaplama falan dedi, bunları yapmayalım. İleri dönük olmaz. Biz bunları çekip implant yapalım. Sonra hemen implant yaptılar işte geldiğimin ikinci günü. Ee, sonra implant yapıldıktan sonra bir üç ay, üç, üç buçuk ay falan bekledim. Bekledim, tekrar gittim Avusturya'ya. Ondan sonra tekrar yine geri geldim. Ve bu arada e, komple dişlerim e, yirmi sekiz tane e, zirkonyum yapıldı. Ve şu anda memnunum. Çok memnunum. İyi ki de yani gelmişim buraya. Yani herkese tavsiye ediyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Yani hiç düşünmeden gelebilirsiniz. O kadar mutluyum ki şu anda. Dişlerim istediğim gibi oldu. Alman Diş Polikliniği herkese tavsiye ediyorum. Personel o kadar cana yakın, o kadar yardımcı oluyor ki yani sizi hiç yalnız bırakmıyorlar. Hepsi burada çok sevecen birileri. Yani tavsiye ediyorum size. Herkes çıksın gelsin. <laughs> Kapı.